Bedirhan, oğlum çok özledim seni.
Biz de seni çok özledik.
Nasıl da büyümüş. Sanki iki günde. Hı? Büyüdün mü canım benim?
Her geçen saat büyüyor sanki. Hani dikkatli seyretsen büyümesini görecekmişsin gibi geliyor.
Mucize gibi değil mi? Bir canın her geçen gün büyüdüğünü, geliştiğini görmek. Düşünsene. Kocaman bir adam olacak. Olağanüstü bir şey.
Narinim iyi midir Kevser?
İyi. Ama hala öfkesi geçmemiş. Ne yüzüme bakıyor, ne bir söz söylüyor. Artık ana demeyecekmiş bana.
Boran da beni saymaz artık.
Biz bir yerde yanlış yaptık herhal.
Yanlış yaptık. Sıla'yı göndermeyecektik. Başına bir iş gelmesine müsaade etmeyecektik.
Böyle olacağını nereden bilebilirdik ki?
Bilemedik. Ama sonucuna katlanacağız. Yavrularımızın bizden yüz çevirmesine katlanacağız.
Hah, getir kızım getir.
Narin abla, tam istediğin gibi yaptım, bol limonlu.
Ellerine sağlık Ayşe.
Ben kendi ellerimle yedireceğim güzel kızıma.
Ana ben yerim, sen zahmet etme.
Ayak diretme istemiyorum, aç.
Hadi iç de şifa niyetine hemen ayaklanıver Narin abla.
Bir de güzel dinlendin mi hiçbir şeyciğin kalmayacak.
Ana ben iyiyim zaten. Doktoru duydum. Yavrum da iyi maşallah.
İyi, sen de duydun o zaman doktoru. Ne dedi? Yemene içmene dikkat edeceksin, yorulmayacaksın. Aç.
Bedar ana, ben Narin ablanın her bir şeyle ilgilenirim. Sen merak etme.
Ayşe, ben burada kalmayacağım. Eve gideceğim.
Tamam kızım tamam. Acele etme. Sen bir toparlan, gideriz elbet.
Evde toparlanırım işte.
Şey, Bedar ana, ben aşağı ineyim. Bir şey lazım olursa seslenirsin.
Tamam kızım.
Afiyet olsun Narin abla.
Sağ ol Ayşe.
Biliyorum kızım, kızgınsın. Ama ananı babanı da düşün yavrum. Şimdi sen gidersen çok üzülecekler.
Biz üzülmedik ana. Onlar abimi Sıla'yı Bedirhan'ı üzerken düşündüler hiç. Beni, Azad'ımı. Ha? Yemeyeceğim ana ya.
Bir daha sizi göremeyeceğim diye öyle korktum ki. Bir an olsun aklımdan çıkmadınız. Bedirhan burada bensiz. Sen hapistesin. Çıkıp çıkmadığını da söylemediler. Senin yanında olduğunu bilseydim rahatlardım.
Yanındaydım. Şimdi sen de yanındasın.
Öyle çaresiz hissettim ki. Bana ihtiyacı olduğunu biliyorum. Ama yanında olamıyorum. Bana bir şey olsaydı Bedirhan annesiz büyüyecekti. Sen de ona annesine ne olduğunu anlatamayacaktın.
Şimdi sana bunları unut desem de unutamayacaksın biliyorum. Ama söz veriyorum. Bedirhan'ı sen büyüteceksin. Birlikte büyüteceğiz.